Allahu Teala'ya inandığımızı söylüyoruz ama Allah'ın emirlerini yerine getirmiyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim okuyoruz ama içindekilerle amel etmiyoruz. Peygamberimizi sevdiğimizi söylüyoruz ama sünnetinden bir haber yaşıyoruz. Uygulamıyoruz. Şeytan bizim düşmanımız. Biz Müslüman olarak şeytanı düşman biliyoruz diyoruz ama onunla dostluktan geri kalmıyoruz. Cenneti çok seviyoruz, cennete girmeyi istiyoruz ama cennete girecek amelleri işlemiyor veya terk ediyor ya da hafife alıyoruz. Cehennemi sevmiyoruz, cehennemden Allah'a sığınıyoruz ama cehenneme götürecek, Allah korusun, fiiller işlemeye devam ediyoruz. Ölümü biliyoruz, ölümden korkuyoruz da ama ölümden sonra başımıza gelecek hesabı düşünmüyoruz. Düşünmediğimiz için de hazırlık yapmıyoruz. Din kardeşimizin ayıbıyla uğraşıyoruz, yerden yere vuruyoruz. Hatta başına bir şey geldiği zaman seviniyoruz ama kendi ayıbımızı görmüyoruz. Allahu Teala'nın nimetlerini tüketmeye devam ediyoruz ama şükretmiyoruz. Hep bir isyan ve hep bir eleştiri, hep bir şükürsüzlük içinde yaşıyoruz. Akrabalarımız, eşimiz, dostumuz öldüğünde onları gömüyoruz. Ama bir gün o gömülenin biz olacağını hesaba katmıyoruz. Yani işin özü, Müslüman gibi davranmıyoruz.